Şu anda Mehmetçik terörle mücadele konusunda gerçekten, gerçekten büyük bir başarıyla teröristlerin bütün inlerini, bütün korunaklarını, barınaklarını, sığınaklarını başlarına yıktı, yıkmaya devam ediyor. Teröristler iki gece aynı yere yatamıyorlar. Mehmetçiğin nefesi enselerinde. Ve inşallah, inşallah bu mücadelenin sonunda 40 yıldan beri milletimizin başına musallat olan bu beladan ülkemizi ve milletimizi kurtaracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Irak'ın kuzeyindeki terör kampları, Suriye'nin kuzeyindeki terör koridoru hepinizin bildiği gibi teröristlerin başlarına yıkılmıştır. Teröristler kazıklara çukurlara gömülmüştür. Gömülmeye devam edecek. Terörle mücadelede kararlıyız, azimliyiz. Allah'a çok şükür yapmak istediklerimizi yapmaya muktediriz. İster İHA versinler, ister silah versinler, ister helikopter versinler. Bu teröristlerin arkasında kim olursa olsun bizi durduramayacaklar. Bunlardan kurtulmakta kararlıyız, azimliyiz ve bunu başaracağız. Mehmetçik 24 Temmuz 2015'ten itibaren, 24 Temmuz 2015'ten itibaren 37.732 teröristi etkisiz hale getirdi ve getirmeye devam ediyor. Sadece terörle mücadele değil arkadaşlar, bütün denizlerimizde, bütün semalarımızda ülkemizin ve milletimizin hak ve menfaatini korumak için şu anda dahi Mehmetçik gözünü kırpmadan ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla mücadelesini sürdürüyor, sürdürecek inşallah. Biz sadece terörle mücadele değil, aynı zamanda dostlarımızın ve kardeşlerimizin Azerbaycan başta olmak üzere Libya dahil, Somali'de, Katar'da, Kosova'da, Bosna'da dost ve kardeşlerimizin haklı davasını onlarla beraber olmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Savunma sanayinde düne kadar piyade tüfeğinde problemimiz vardı. Şu anda bütün hafif silahları, zırhlı araçları, helikopterleri, İHA'ları, SİHA'ları, TİHA'ları, gemileri, zırhlı araçları yapar hale geldik çok şükür. Ve kimseye muhtaç olmadan silahlı kuvvetlerimizin Mehmetçiğin ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Ve bunu inşallah karşılayacağız. Bu konuda Kayseri sanayicilerimizden de çok şey bekliyoruz. Çok şey bekliyoruz.
Arkadaşlar bu tabii bu savunma sanayi konusundaki yapılan çalışmalarda cin şişeden çıktı. Artık durmak yok, yola devam. Ve biz hiç kimseye muhtaç olan ihtiyaçlarını karşılayacağız inşallah. Bunda da Türk sanayilerinin ve Kayseri sanayilerinin beklentimiz büyük. En son bildiğiniz gibi herkesin korkulu rüyası, bütün düşmanlarımızın korkulu rüyası, dostumuza güven veren TCG Anadolu gemimiz İHC'ye geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi. İmece uydumuz atıldı. İmece uydumuz 630 kilometre mesafe yükseklikten 1 metre aşağı bütün cisimleri görecek şekilde ister Himalaya dağları, ister Amerika Ovası her şeyi görecek hale geldi. Bu müthiş bir istihbarat gücü. Sadece bu savaşta değil, aynı zamanda diplomasi ve çalışmalarımız sürüyor. Bildiğiniz gibi ihtiyaç sahibi, açlıktan sıkıntı çeken Afrikalı kardeşlerimize Ukrayna'dan buğdayı, tahılı taşımak için anlaşmayı da yine Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bizler yaptık. Birleşmiş Milletler'le beraber ve şu ana kadar da 27 milyon tahıl ihtiyaç sahibi kişilere ülkede ulaştırılmış durumda. Onların da duasını bekliyoruz. Burada şimdi en önemli konuya geldik. Arkadaşlar en önemli konu şu. Biraz önce bahsettiğim gibi 40 yıldan beri terörle mücadelemiz sürüyor ve bu mücadele sırasında şehitlerimiz var. Şehitlerimizin bir damla kanını dahi yerde bırakmamak için ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışıyla Peygamber olarak bilinen Türk Silahlı Kuvvetleri mücadelesini yaptı. Bu mücadeleyi boşa çıkartmayacağız. Hiçbir şekilde teröristlerle anlaşmalarına göz yummayacağız. Milletimiz buna müsaade etmeyecek. Teröristler bir takım siyasi partilerle işbirliği yapıyorlar. Bu siyasi partiler de bir şekilde ittifaklarla buluşuyorlar. Arkadaşlar buna bu millet, bu asil millet asla müsaade etmeyecek. Bunu hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Teröristlerle arasında mesafe olmayanlar da bizim sorunumuz var. Teröristlerle arasında mesafe koymayanlar da bizim sorunumuz var. Dolayısıyla bu konuda herkesin uyanık olması lazım. Mesele parti meselesi değil, mesele zihniyet meselesi. Hiçbir şekilde ülkemizin bölünmesine, ülkemizin birliğine, beraberliğine tecavüz eden bu teröristlere karşı işbirliği yapanlara göz yummayacağız, fırsat vermeyeceğiz. Bazıları bilinçli bir şekilde teröristleri cesaretlendiriyorlar, FETÖ'yü tekrar döneceklerini söylüyorlar, bunların efendim insan haklarına faydalanmasını sağlayacaklarını söylüyorlar, teröristleri elebaşlarından efendim tekrar buradan tahliye edeceklerini, hapishaneden çıkaracaklarını söylüyorlar. Arkadaşlar buna hiçbir şekilde müsaade etmemiz söz konusu değil. Bu millet buna müsaade etmez. Bunu görmek lazım, bunu anlamak lazım. Mücadelenin de bu olduğunu bilmek lazım. Mesele milletvekili olmak değil. Mesele bunlara karşı mücadele etmek. Dolayısıyla bunu herkesin bilmesi lazım, herkesin görmesi lazım.
Burada esas olan sadece isimler değil, Cumhur İttifakı, Millet İttifakı meselesi değil. Mesele milli ve yerli duruş. Cumhur İttifakı'nın özelliği bu. Yerli ve milli duruş. Ve bu duruşumuzla biz arkadaşlarım bütün efendim bu gelişmelere karşı tedbirleri alacağız. Ülkemizin birliğini, bütünlüğünü koruyacağız. Bunun herhangi bir şekilde zarar görmesine asla müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Evet, biraz atlayarak gidiyorum, sizi sıkmayacağım. Şimdi arkadaşlar burada güçlü Türkiye ve güçlü orduyu bileceğiz. Ordumuz ne kadar güçlü olursa Türkiye bu kadar güçlü. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'nın teklifleri doğrultusunda bu savunma sanayindeki gelişmelerle gerçekten Mehmetçik her zamankinden daha ileri teknolojiye dayalı araç, gereç ve silahlar donatılmış vaziyette vazifesini en iyi şekilde yapmaktadır.